Bebeğim nasıl? İyi değil mi? Kalbi atıyor değil mi?
Aslı Hanım, ben yanlış görüyor olabilirim ama siz hamile değilsiniz. Yani bebeği göremiyorum.
Kapa çeneni. Ben tam sekiz haftalık hamileyim, tamam mı? Bebeğimin boyu tam on milimetre ve organları oluşmaya başladı. Git çabuk bana bir doktor çağır.
E, tamam, hemen geliyorum.
Bebeğim. Bebeğim benim.
Geçmiş olsun.
Allah aşkına şu ultrasona adam gibi bakın. Bu kadın bebek yok diyor. Hadi. Hah. Hadi bana öyle bakmayın. Hadi şu karnıma bakın hadi.
Aslı Hanım, çok üzgünüm ama siz artık hamile değilsiniz.
Ne demek bu şimdi? Ha? Ne saçmalıyorsunuz siz? Ha? Ne oldu benim bebeğime?
Aslı Hanım, ne yazık ki bebeğinizi aldık. Kürtaj oldunuz siz.
Ne saçmalıyorsunuz siz?
Aslı Hanım, Aslı Hanım sakin olun.
Bırakın beni. Tayyar amcayı çağırın.
Aslı Hanım sakin olun.
Çağırın Tayyar amcayı bana.
Aslı Hanım sakin olun lütfen.
Hepinizi şikayet edeceğim.
Lütfen Aslı Hanım.
Tayyar amcayı çağırın bana.
Aslı Hanım lütfen. Aslı Hanım.
Tayyar amcayı çağırın. Ne yaptınız bebeğime? Katiller. Katiller ne yaptınız? Ne yaptınız bebeğime? Ne yaptınız? Bebeğime, bebeğime ne yaptınız? Ne yaptınız?
Aşk olsun Aslı. Ne yapıyorsun böyle? Yatıp dinlenmen lazım canım. Kalk çocuğum.
Neden anne? Neden dinlenmem lazım benim?
Bu ne biçim soru? Ağır bir atak geçirdin.
Yalancı! Katil!
Aslıcığım sakin olur musun? Ben senin annenim yavrum. Yapma bak.
Ya benim bebeğimi aldın anne! Anne! Anne sen benim bebeğimi aldın. Senden nefret ediyorum. Her şeyi öğrendim. Anne sen nasıl bir annesin?
Aslıcığım her şeyi senin için yaptım bebeğim. Senin iyiliğin için yaptım bir tane.
Anne sen bana sormadan benim bebeğimi nasıl alırsın anne? Sen bana sormadan benim bebeğimi nasıl alırsın?
A-
Taner nerede? Taner nerede anne? Onu da mı alet ettin bu işe?
Bebeğim senin için de her şey.
Anne bana bebeğimi ver.
Anne benim bebeğim nerede?
Bebeğim yapma.
Anne benim bebeğim nerede? Anne benim bebeğim nerede?
Yapma.
Benim bebeğim nerede anne?
<gasps>